Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 7'de ay 5'te video gelecek dedim. Ama arkadaşlar hocanın verdiği deneme sınavı vardı, onu yaptım. O yüzden o hocanın ben amına koyayım orospu çocuğunu. Hocam siz bir orospu çocuğunuz. Bu video görürse hocam siz bir orospu çocuğunuz. Çok ödev veriyorsunuz. Çok ödev vermiyordu hoca. Ama ya, İngilizce bizim sınıf öğretmeni İngilizce öğretmeni. Ama bu ne demek? Bayağı öğretmen demek. Şimdi bizim İngiliz hocası bayağı iyi bir hoca. Hayır! Çarpma. Vurma sen. Hocam siz bir orospu çocuğunuz. Niye böyle oldu bu? Hayır ya, vurma sen. Çarpıyor. Kimde kaldım? Bak bu son. Piç. Ananı sikeyim ben seni. Hayır. Ya hayır. Haç kır. He. İyi. İyiymiş oğlum. Ananı sikeyim. Arkadaşlar çok komik değil mi? Ya ben bu Enes'e kızdım aga. Aga Enes çıkana kadar ben de şey yapmayacağım.
Bütün duvarları uğra yanıma. Ya aga ya! Şansım tutmadı ya. Aga ya, ne güzel şansım var. Yapma oğlum. Ölüyorum seni.